Arkadaşlar, ben Mehmet Yaşar. Bugün sizlerle birlikte oyunu bir video çekiyorum. Şunlarla bak. Odamı toplama videosu. Odamı dağıtabildiğimce dağıttım arkadaşlar. Yani bura böyle değildi. Ben yaptım. Ve şimdi burayı sınıflandırarak toplayacağım. Hatta gelin biraz daha dağıtalım. Ve odamı toplamayı çekeceğim size. Çok eğlenceli bir video olacak. Böyle design falan yapacağım. Bu arada arkadaşlar biz taşınacağız. Ev vlog çektim. Gönderileri atmıştım. Bir de bayram akşamında yazdım altına. Maalesef ki Kurban Bayramı'na yapamadık çünkü biz taşınacaktık. Annem taşınacağımızı söyledi. Yeni evde çekeceğim arkadaşlar. Elbette size videosunu yine bırakacağım. Yeni evde internet iyi olursa belki annem bana canlı yayın açar. Arkadaşlar sesler çok garip değil mi? Şu an dağıtıyorum. Dağıt. Sonra bunu kendim toplayacağım ve buraya çok güzel şeyler yapacağız. Evet. Şu an her şey dağıldı arkadaşlar. Odanın son hali. Baksanıza şuna ya. Yırtık pırtık kağıtlar. Şimdi başlayacağız. Araba kutusu. Arabaları topluyoruz. Arkadaşlar bu oda toplama videosu. Bakın birinci arabamız. Bakın burada benim hediyem var. Burada arabalar geliyor arkadaşlar. Bakın bunu bir tane videoda kullanmıştım ama o video yayınlanmadı nedense. Bilmiyorum ben de. Son günlerde bir sürü video çekiyorum. Bazıları yayınlanmıyor, sadece bir tanesi yayınlanıyor. Evet. Sü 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 sü. Baksanıza arkadaşlar bir sürü araba çıktı. Benim bir sürü oyuncağım var. Eskiden daha çok vardı bir de arkadaşlar. Babaanneme götürdüm hepsini. Evet bakın burada bir tane daha araba var. Araba burada. Sanırım arabaların hepsi toplandığı gibi görüyorum. Bunun altına var mı? Şuralara bakalım. Yok. O zaman pat. Evet şu an odam böyle. Arabalar toplandı. Şimdi görev hayvanlarda. Evet hayvanlara başlayalım arkadaşlar. Birinci hayvanımız. İkinci hayvanımız. Üçüncü...
Üçüncü hayvan. 4, 5. Aa, araba varmış ya burada arkadaşlar, iki tane. Neyse koydum. Bu patapim pim. Başka hayvan yok. Evet. Zaten burada hayvanların yeri mi? Ama arkadaşlar ben bunu vampir dişi olduğu için hayvan sanıyorum. Yani hayvan olarak sayıyorum. Ne sanması? Şimdi arkadaşlar patates oyununu toplayacağız. F10'un kanalında patates oyunu oynadık biz arkadaşlar. Belki F10 kanalını bilenler vardır aramızda. Patates oyununu topluyorum arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, burada videoyu hızlandırdım. Yani dondurdum. Dondurmuştum. Patates oyununun neredeyse yarısını ben topladım arkadaşlar. Belli olmadıysa dondurmamışımdır demektir. Ama burayı hızlandırmak istiyorum. Arkadaşlar videoyu hızlandırabilenler varsa hızlandırabilir mi? Çünkü gerçekten hızlanmasına ihtiyacım var. Eğer hızlanmazsa olmuyor bir şey. Evet arkadaşlar, şu an hepsi tüm patatesleri topladım. Patates de tamam. Şimdi sıra ıvır zıvır, yani tüm oyuncaklarda. Çok garip bir ses çıktı diye. Evet, bu ilk başta yani rastgele oyuncakları bunun içine atıyorsunuz arkadaşlar. Bizim evde. Rastgele oyuncaklar yani. Eline gelen oyuncaklar buraya. Hayvan. Tut tut tut. Tut. Bizim de az ıvır zıvırımız varmış gibi. Ya buna bakmayın. İlk onun ters gelmiş. Ters gelmeseydi çok kötü çizdiğim için kötü görünürdü. O silah sahte arkadaşlar. YouTube sana da söylüyorum. O silah sahte. Yani bu yüzden lütfen telif hakkı verme. Çünkü sahte YouTube. Evet, şu an YouTube'la konuştum. Ne alaka? Evet, bunu aldık. Onu toplama videosu arkadaşlar kısaca. Evet, şimdi elime gelen ne varsa. Oh, o silahların hepsi sahte. Lütfen duysun beni YouTube. Hoppa, oy. Şimdi elime gelen her şeyi alıyorum. Bunu anneme hediye yapmıştım. Aynısından babama da yaptım.
Ivır zıvır kaldı mı ki? Şurada bir tane ıvır zıvır var. İki araba var. Evet, çok güzel atıştı. Kesinlikle yere gelmedi. Kesinlikle ben alıp onu oraya koymadım. Kesinlikle. Şimdi sıra peluşları toplamakta da. Arkadaşlar kutu yok. Neyse, o kutuyu ben daha sonra ayarlayacağım arkadaşlar. Peluşları şimdilik ıvır zıvıra koyalım. İyi fikir. Sadece peluşlar bakın. Peluşları ben buradan çıkartırım. Video dışında şeye koyarım arkadaşlar. Kutusuna. Bu odadan çıkmak bana yasak şimdi. Çünkü bu video oyun oynama videosu falan değil. Evet, peluş kutusu gibi olmadı kesinlikle. Bir tane kutu boş kalıyordu. Peluşlar azıcık taşıyor. Bu yüzden bu kutuya koyayım 3 tane peluşu. Evet, şimdi odanın hali böyle. Şimdi bunu katlayacağım. İnşallah gözüküyordur. Arkadaşlar hiç zor değil. İyi. O sırada videoda çok yoruluyorum ben. Ama yoruluyormuş gibi yapıyorum. Terlersem de şeyden. Videoda olduğum için. Bu bayağı kalın. Bunu artık kaldırmam gerekiyor ama oyunlarda çimen olarak koyuyorum ben bunu. Kendi oyunlarımda. Bu arada Mehmet Şabran videolarını izledim. Şeyi de gelecek arkadaşlar. Yavaş yavaş. Videoları da gelecek. Şuraya pet shop'umu koydum. Burada bir kağıt varmış boş. Pet shop'umun içine koydum. Şöyle koyayım. Bu da burada duruyor arkadaşlar. Bakın bura böyle bir hal aldı. Dop dolu bir masa. Evet, bir çiçeğimiz var. Bunu ben iyileştiriyorum, diğerleri öldürüyor. Ben iyileştiriyorum, diğerleri öldürüyor. İki tane Türk bayrağı var. Bir tanesini konserde yırttım. Ay konser demişim, tiyatroda yırttım. Yırtıldı. Bilerek kesinlikle hiç kimse yırtmaz. Kendi vatanının bayrağı. Bakın burada ıslak mendil var. Bunu buraya koyuyoruz. Çöpleri topluyorum. Bu esnada.
Arkadaşlar her an AFK kalabilirim. Şaka şaka ya. Çöpler bu kadar mı? Yok, bu arada ben bir tane otel yapmıştım Enes Ali'ye özel. O otelden kalma bu kağıtlar. Enes Ali şey yaptı. Bir anda böyle bir konser ver dedi. Konfeti yap dedi bana. İlla konfeti yap diye bana konfeti yaptırdı. İçine ben de kartları yırttım, yırttım koydum. Yani. Güzel, eğlenceli bir video oldu aslında. Bunu buraya koyayım. Şurada dursun ya. Evet. Bakın bu masanın son hali gerçekten. Bakın burada şeyim falan var. Şu anki hali böyle arkadaşlar. Ya masanın son hali öyle değil ya. Kolonyamız var. Kolonya sıkıyorum artık. Yaz geldi ya, böcekler falan geliyor, sinekler. Gözlüğüm. İsterseniz takayım ya. Diğer videoda takacağım arkadaşlar. Söz veriyorum 10.000 like falan gelirse diğer videoda söz takacağım. Şimdi bak kalemleri alıyorum arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz tabi buraları. Kremi aldığım yere. Şeye koydum size. AFK kalan ben sonra. Sonra videoyu dondurup 6 saat AFK kalan ben. Ne komik olurdu ama. Evet arkadaşlar. Bunu da ayarladım. Şimdi bilgisayar masasında sıra. Bilgisayar masasında çöpler var. Onları alıyorum. Ve buraya koyuyorum. Enes Ali'nin yaptırdığı konfeti bayağı büyük patlattı. Her yer odanın. Evet, şu anki odanın hali. Şimdi sıra burayı toplamakta arkadaşlar. Odayı bu arada ben dağıttım. Normalde böyle değildi. Ben dağıttığım için böyle oldu. Ne mübarek, ne güzel dağıtıyormuşum ama. Abi gerçekten bak ne derim ne oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Burada Enes'in kumbarası var. İyi, bunu buraya koydum. Araba, araba. Bir sürü araba var arkadaşlar. Çok araba var. Ivır zıvır var. Kapak ne alaka ya? Uy. Pat. Arkadaşlar bunları da koydum. Bunu bana arkadaşım hediye etmişti.
Ah, bak anneme yaptığım şeyin babama yaptığım hali. Burada top varmış arkadaşlar. Ben görmemişim. Alın bak. Küçük basketbol topu. Ay. Şimdi büyük arabaları şeye koyacağım. Şuraya koyacağım. Bildiğiniz bu şey videosu. Oda toplama videosu. Anlayacağınız. Burada şey varmış. Görmedim. <sighs> Arkadaşlar çocuk olmak çok zor. Çocuklar ikide bir diyor ya. Aynı ben gibi. Hayat çok zor. Çocuk olmak çok zor. Deyip duruyor herkes. Tüm çocuklar o sırada gerçek insanlar. Ölüyorlar. Bir gün için. Evet. Bir araba. Şu an bura buraya ile. Oğlum en baştaki haline gidin. Bakın şimdiki haline bakın. Farkı gördünüz mü? Düşsünler arkadaşlar. Düşsünler. Video 13 dakika olmuş. O sonra geçen 15 dakika yapan ben. Şimdi 14 dakika olacak arkadaşlar. Videonun 4. dakikasına girmek üzereyiz. Her an girebilir. Çünkü şu an 13. dakika 30. saniyedeyiz. Arkadaşlar düşmüş ya. Daha demin kendi kendime düşsün diyorum. Arabasına gelince bulamıyorum diye ağlıyorum. Burada bebek şeyi var. Bunu dedem bana göstermiş. Dedemin küçüklük oyuncağıymış. Bayağı garip bir şey oldu. Şimdi bu pastel boyaları ilk başta ben hep böyle koyarım. Kitapları bile yere attım. Konfetiyi de toplamadım bu videoyu çekmek için. Evet, şurada Türkçe sözlüğü buraya koy ama konfeti yapmayı Enes ile bana gösterdi. Eskiden okulda öğrenmiş. Böyle garip bir şey yapıyor. Tabii ki de bakın bunu şeye koyacağım. Buraya koyacağım. Bir dakika, bunlar ne ya? Bir sürü şey çıktı. Konfeti yüzünden. Hepsi. Artık şu işi uzatmayayım. Konfetiye falan. Arkadaşlar burayı ben yaptım. Nasıl olmuş? Şuraya topları koyayım. Toplar burada oluyor. Şuraya. Bu ikinci top kardeşimin topu. Diğer top benim abi. Benim iki tane topum var. Senin bir tane top var. Neden bilmiyorum. Kendi topumu şu an bulamadığım için böyle. Şimdi sıra kitaplarda.
Çizgi roman. Bunu böyle koyacağım. Ah! Arkadaşlar iyi misiniz? Kamera düştü. Çok garip şeyler oluyor arkadaşlar. Çok garip bir gün. Sadece fındık ile fıstık var oğlum. Evet, kitaplarımın son hali. Bunun burada olması gerekmiyor. Bunun burada olması gerek. Ve bunun böyle olması. Tam bak böyle olması gerekiyor. Bu taşın. Ondan sonra şu kutu oyununu buraya koyuyorum. Bunu iyi kaldırdım. Buraya koyacağım arkadaşlar ama şeyler gözükmüyor diye şöyle çekeceğim bunları. Hep böyle ayarlamaya çalışıyorum. Bunları her gün toplarken böyle. Bunu buraya değil buraya koyuyorum. Squid Game askeri. Bunu böyle koyuyorum. İki tane. Bunu yine buraya attım. Bunu buraya. Evet. Dedemin topacı yine buraya koydum. Evet, bir tane boş şey var. Niye bunu hiç kullanmadım derseniz bu kart ve kağıt şeyi kutusu. Arkadaşlar sabahtan beri yatmakla uğraşıyorum. Yatmak mı? Yatmak dedim. Ben yattım mı hiç? Bu arada bir sürü kartım var. Kart videolarımdan da Brawl Stars kartlarımı görebilirsiniz. Kart videomdan. Oğlum öyle bir döktüm ki video dışında. Bir de video esnasında döktüm. Arkadaşlar siz diyeyim, o da böyle toplanır. Oğlum 18 dakikadır ben odayı mı topluyorum? Arkadaşlar çok garip. 18 dakikadır oda topluyorum. Oğlum çeyrek saat geçmiş. Evet tabii çok oyuncağın varsa, ayırıyorsa, dekor falan yaparsan olacağı budur. Odanın en baştaki bak, videonun ta en başına gidin bakın.
Ve en sonki haline bakın. Size hemen buraya koyayım. Brr brr patapin. Tun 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 sahur. Patapin. Patap. Patap. Pin. Arkadaşlar, sonunda bitti. Resmen kocaman bir odayı topladım. <sighs> Çok uğraştık. 19 dakika olmuş ve odanın son hali. Duri duri. Şimdi eski ev vlog yapayım size arkadaşlar. Harbiden. Bak, bu oda toplama videosu ve eski ev vlogu. Evet. O zaman bir kapıdan giriyormuş gibi yapalım. Değil mi? Evet, odamıza girdim arkadaşlar. Burada beni stickerlar karşılıyor ilk başta. Burada askılığım, montlarım falan filan var. Burada merdivenim var. Buradan çıkınca benim şeytani yatağıma geliyoruz. Bir sürü kağıt, poster falan. Burada Enes'in yatağı var. Burada bir tane çekmece var. Açmadım tabii ki. Burada perdem var. Canım perdem benim. Sihirli Annem dizisindeki perde bu arada. Fark ettiyseniz. Çocukların odasındaki. Burada peteğim var. Bakın burada kitaplığım var. Posterim. Sevdiğim kitaplar. Dur kitabını hiç sevmiyorum bu arada. Fındık ile Fıstık'ı seviyorum. Bu iki kitap en sevdiğim özel kitaplarım. Burada Türkçe sözlüğüm. Normal resim kitabı. Burada kendi kitaplarım falan. Evet, bakın burada başka şeyler var. Burada full okul eşyaları yani. Ona bekle, fındık ile fıstık posteri ne alaka? Ya bekle abi. Bekle, ben fındık ile fıstık posteri çizdim. Ay çizmedim abi, ne alaka? Kaç gün önceden kalma abi bu. Buraya koydum. Burada gözlüğüm, peçetem, kolonyam, çiçeğim ve çöp kutum var. İki tane bayrağım var. Burada yorgan var. Pet shop'um var. Pet shop'umun içinde böyle güzel şeyler var. Kediler, filler. Oyuncak dolabı. Oyuncaklarım. Bakın burada dedemin topacı var. Cüzdanım var. Squid Game askeri var. Dinozorum var. Bekle ağzını açayım isterseniz. Ağzını açtı. Kapatıyorum.
Burada başka bir masam var. Bu hep böyleydi. O da hep böyleydi arkadaşlar. Ben dağıttım. Burada pizza var. Şey var. Şeyler falan var. Masam var. Sonra masanın altı var. Burada dolaplarım var. Ay dolap demişim şeyler. Eşya koyuyor çıkın. Burada bilgisayarım var. Klavye. Burada hoparlörü var. Kalem kutum okul. Sonra şey. Buna ne deniyor ya? Burada suluk var. Burada kardeşimin kumbarası, baloncuk. Şey var. Şu an 22 dakika oldu videodan. Video bayağı uzun oldu bu arada. Bakın baloncuk yaptım. Şunu kapatayım, Enes'i görürse benim içimden geçer çünkü. Evet, burada sandalyem var. Ve benim odam. Bakın burada aşkım olayını yazan bir tane Icardi halısı var. Ve benim odam arkadaşlar. O zaman bu video bu kadar. Çünkü bayağı uzun oldu. Eğer bir dakika daha falan geçerse belki bu video yayınlanmayacak. Bilmiyorum. O zaman özel dans. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben Mehmet İşen. Diğer videolarımı da izleyerek eğlenebilirsiniz.